Değerli takipçilerim ve elbette sevgili öğrencilerim, herkese güzel bir gün dilerim. YouTube kanalımda 2019'dan bu yana bakanlık sınavlarına hazırladığım çok değerli hem diplomat hem de bürokrat adayı öğrencilerimin mutluluklarını, sınav başarılarını bir heyecanla kameramı açıp hep yıllardır sizlerle paylaştım. İşte bu akşam da o heyecanlı içeriklerden biriyle karşınızdayım. Efendim, Dışişleri Bakanlığı sınavını, en son konsolosluk ihtisas memurluğu sınavını kazanan öğrencilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum ki onların normal prosedürleri tamamlanmadan önce çok etik bulmuyorum bunu sizlerle paylaşmaya ve devletimize bu güzel bayrağın altında görev yapacak nacizane birkaç diplomat adayını daha bakanlığımıza kazandırmaktan onur duyuyorum. Biliyorsunuz Ankara'daki diplomat danışmanlık adı altındaki danışmanlık şirketimde bakanlıklara çeşitli personeller yetiştirmeye çalışıyorum. Onları yönlendirmeye çalışıyorum. Bu konuda çok mütevazı olamayacağım. Öğrencilerim de beni mahcup çıkarmıyorlar ve gerçekten de başarılı oluyorlar. 2 İspanyolca, 1 İbranice ve toplamda 5 de İngilizce olmak üzere konsolosluk ihtisas memurluğu sınavını kazanan öğrencilerimi tebrik ediyorum. Ailelerine ve sevdiklerine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ve gerçekten de aylardır benimle yoğun bir ter akıtarak, emek vererek bu noktaya kadar geldiler. Danışmanlık şirketim vasıtasıyla danışmanlık hizmeti veriyorum ve bu konuda gerçekten çok seçiciyim. Çünkü adayın ister bürokrat adayı olsun, ister KPSS ile ya da yurt dışı doktora yapmak istesin, Dışişleri Bakanlığı'nda diplomat adayı olmak istesin, kariyer hedefi ne olursa olsun aday öğrencimin mutlaka kafasının çok parlak olmasını istiyorum. Karışık olmasını istemiyorum. Yani ne istediğini bilen adaylar benim için son derece önemli. Çünkü aday kazandığında ben de onunla birlikte kazanıyorum ve aylardır emeğimizin sonucunu almak benim için gerçekten mutluluk verici. Dışişleri Bakanlığı'na giren sevgili öğrencilerim geçen hafta ilk mesai saatlerini yaptılar. Umarım vatana, millete hayırlı birer diplomat adayı olurlar. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken sevgili Atatürk ve onun arkadaşları milli mücadele döneminde Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldıktan çok kısa bir süre sonra 2 Mayıs'ta Hariciye Vekaletini kurmuşlardı biliyorsunuz. Devletimizin iki önemli kolunu Genelkurmay Askeriye Türk Ordusu, göz bebeğimiz elbette, ve diğeri Hariciye'ydi. Aslında Osmanlı döneminde de 2. Abdülhamit dönemi ve daha önceki aydınlanmacı padişahlar 3. Selim ve 2. Mahmut dahil ve sonrasında Abdülmecit de bunun içerisinde elbette Hariciye'ye ayrıca önem verdiler ve Hariciye tüm siyasi, iç siyasi tartışmalardan uzak tutuldu. Tercüme bürosu dahil hariciyenin modern dünyayı yakalaması gerektiğine inandılar ve modern dünyadaki gelişmelerden onu, hariciyemizi soyutlamadılar. Günümüzde de böyle Dışişleri Bakanı ya da hükümet kim olursa olsun mutlaka hariciye, dışişlerimiz bizim göz bebeğimiz. Çünkü biliyorsunuz diplomatlar aslında barışın birer kurmayları. O yüzden ben de nacizane burada diplomat adayı yetiştirirken de buna hep dikkat ediyorum. Bir diplomat adayı genel kültüre elbette sahip olmalı. Kendi ülkesinin coğrafyası, tarihinin önüne getirdiği bilgilere sahip olmalı. Küresel dünyadaki ve elbette bölgesel gelişmeleri de yakından takip etmeli. Genel kültürü ve entelektüel seviyesini arttırmak için benim deyimimle tırnak içinde deliler gibi okumalar yapmalı. Bir diplomat adayı mutlaka bakanlığa girdikten sonra da yüksek lisans ve doktorasını gerçekleştirmeli. Doktor Bilal Şimşir bunun en önemli kanıtı ya da dünyadan örnek vereceksek Doktor Henry Kissinger. Bir aslında diplomat adayının doktor olmasını ayrıca önemsiyorum. Ve peki kaç yaşındalar sevgili aday öğrencilerim? Onları da sizle paylaşayım sırasıyla 35, 26, 28, 27, 24, 31, 34 ve 27 yeniden. Çoğu yüksek lisans mezunu ya da yüksek lisans öğrencisiydi. Ama biliyorsunuz bir önceki dönemde 13 diplomat adayı arasında yarıya yakını da lisans çıkışlıydı. Aslında bakanlıkta özellikle sözlü sınavda jürinin karşısında kendi iletişim becerilerinizi karşı tarafa hissettirmek çok önemli. Çok açık olmanız ve gerçekten de bu iş için biçilmiş kaftan olmanızı, retorik sanatını da, sözle ikna etme sanatını da kullanarak ve elbette diplomasi ve küresel uluslararası ilişkilerdeki gelişmelere hakim olduğunuzu karşı taraftaki değerli komisyon üyelerine hissettirmeniz gerekiyor. Diplomatlık kumaşı bende var ve aradığınız aday benim demeniz gerekiyor. Bakanlık yazılı ve sözlü sınavda bunu hissettirmeniz gerektiğine inanıyorum ben. Elbette onların teknikleri ve incelikleri var. Onu da zaten eğitimim boyunca sevgili aday öğrencilerime veriyorum. Bu yıl gerçekten çok mutluyum. Bu yıl hem yüksek lisans ve doktora yurt dışında da gerçekleştirmek isteyen sevgili öğrencilerimden de güzel haberler aldım ve çoğu yüksek lisans ve doktorayı Avrupa ülkeleri de İngiltere, Fransa, Almanya, İspanya başta olmak üzere Kanada ve Amerika'ya kadar, hatta Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan'a kadar master ve doktora öğrencileri de yetiştirdim ve gerçekten 2024 güzel geçti ve bu son güzel haberle Dışişleri Bakanlığımıza da konsolosluk ihtisas memurluğu aday öğrencilerimizi de gönderdik. Allah yollarını açık etsin, vatana millete gerçekten de hayırlı birer evlat olsunlar. Kafasına Göre dergisi Çok güzel kapak yapmış Kasım-Aralık sayısında. Yurtta sulh, cihanda sulh diyor sevgili arkadaşlar. Önemsiyoruz bunu. Atatürk'ün de temel aldığı ve Türkiye Cumhuriyeti şu anki hükümetimiz dahil bölgesel barış için elinden geleni yapıyor ve bölgesel barışı küresel yönetişim vasıtasıyla da küresele yaymak için elimizden geleni yapıyoruz. Bir Türk diplomatına ve Türk hariciyesine de elbette bu yakışıyor. Peki sevgili öğrencilerimi tekrar diplomat adayı sevgili öğrencilerimi ve yurt dışında master ve doktoraya gönderdiğimiz öğrencilerimizi de kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz ve yine kucak dolusu tebriklerimizi iletiyoruz kendilerine ve ailelerine. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Yarın ve pazar günü biliyorsunuz hafta sonu benim kanalımı takip eden sevgili öğrencilerim ne yapacak? Okuyacak. Deliler gibi okumalara ve araştırmalara elbette devam edeceğiz. Elimizden kalem ve gözlerimizden sözcükler eksik olmayacak. Bu şanlı bayrağı okuyarak, ilim bilim etrafında ve bilgileri koşuşturarak, bilgileri kovalayarak bu şanlı güzel bayrağımızı daha da yüceltiriz. Bunu unutmayın, olur mu? Bol okumalı günleriniz olsun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.